Çıkart bunu, çıkart bunu, çıkart. Anneme sonunda çıkarttım.
Bu ne oğlum lan?
Vallahi lan.
Bu ne bu? He?
<laughs> Oğlum ne?
Bu ne bu? Kaza çıkar çıkar.
Adam gibi bir şey vermiyor ki, bir sen giysin.
Adam gibi mi?
Çıkarmayacağım oğlum.
Çıkar çıkar. Altında tişört var bak. Bu sıcakta bu giyilir mi Sami? He? Kağıdı ver bakayım.
Dur lan, Cuma'ya gideceğim, dur lan.
Cuma'ya gitmedin mi bugün? Gel bir şey diyeceğim gel. Gel. Şuraya gel şuraya. Şuraya gel.
Dur lan. <laughs> Elim kıracağım, dur lan.
Sami.
Lan yırtacağım lan salak.
Dur bir de bakayım. Ne yazdın?
Yırtacağım, yırtacağım.
Gel bakayım gel.
<laughs>
Gel. Gel yaz bakayım gel. Pazarda mısın Oğuz abi? Bak ne getirmiş bak. Abi buradan bana senet yazaydı Sami. Şurayı imzala da al. Hadi. Hadi. İmzala hadi.
Ne?
İmzala.
Ne?
Senedi.
Senet ne lan?
He bak senet imzala hadi.
Hangi seneti?
Aha şu. Şuraya imza atacaksın.
Kime lan kime?
Bana. Hadi at bakayım.
Aha.
Ha.
Şu?
Oo, bir tane daha atacaksın. Senede iki tane imza atılır.
Ne? Ha.
Hadi bakayım. Ha.
Ha.
Ha. Oraya Sami din yaz, oraya Sami Aydoğdu deyin. Yaz şuraya.
Ne?
Cümleten hoş geldiniz abiler.
Ne?
Gel hele. Sen bizi rüyanda gördün mü Sami?
Ne?
Gel hele gel. Gel bakayım gel. Gel gel. Bunu bana versene imza attığını. İmza attığını bana ver. <laughs> Bugün şensin maşallah.
Ne?
He? Bugün şensin diyorum maşallah.
Ne?
Sami. Bir şey diyor mu?
Aa, işte.
Ben gidiyorum, bir şey diyor musun? He? O imzaladığını bana ver.
Ne?
İmzaladığını bana ver.
Cuma'ya gideceğim usta.
Hadi.
Ne?
İmzaladığını bana ver.
Cuma'ya.
Cuma'ya mı gideceksin?
Ne?
Güzel bir ilahi söyle gel.
Ne?
Gel güzel bir ilahi söyle.
Hadi.
Çekme manyak babam kızı.
Sen bir ilahi söyle de.
Ne lan?
İlahi söyle de.
Ne çek?
İlahi söyle, tişört istemiyor musun? He? Tişört istemiyor musun?
Ya.
Sami?
Ya.
Hadi.
Ne? Lan.
Güzel bir ilahi söyle.
Oğlum sus sus sus.
Hadi.
Sus.
Güzel bir ilahi söyle hadi.
Ya.
Hı? Ne bakıyorsun? Tanıyamadın.
Kazak bilmiyor oğlum. <laughs> Kazak bilmiyor musun? Ay. Ay. Ay Doğan.
Bir şey diyorsun.
Ay Doğan.
Bir şey diyorsun.
Bilmiyor musun? Bilmiyor musun?
Neyi bilmiyorum?
Bilmiyor musun?
İlahi söylesem veririm.
Bilmiyor musun?
İlahi söylesem veririm.
Kazak bilmiyor.
İlahi söylesem veririm.
Bilmiyor.
Hadi.
Ha? He?
Hadi güzel bir ilahi söyle.
Hadi lan.
Hadi.